Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu vektörlerde vektörel çarpım. Önce görselimiz üzerinden I, J, K vektörlerini bir tanıyalım tekrardan. X ekseni üzerindeki birim vektörümüz I vektörüdür. Artı Y ekseni üzerindeki birim vektörümüz J'dir. Ve de artı Z ekseni üzerindeki birim vektörümüz K vektörüdür. İki tane vektörün vektörel çarpımında kural şudur. İki tane birbirine dik vektörün çarpımı bu iki vektöre dik yeni bir vektördür. Ama artı mı eksi mi olduğu konusunda her zaman bir kafa karışıklığı isterseniz meydana gelir. Bu videonun amacı da zaten bu kafa karışıklığını gidermek, görseller üzerinden konunun biraz daha iyi anlaşılmasını sağlamak. Şimdi arkadaşlar i'den j'ye bir yön çıkaralım. Hemen gelsin şimdi. Evet, gördüğünüz gibi i vektörü ile j vektörünün çarpımı bu şekilde bir artı yönle belirlenir. Yani i'den j'ye diyorsak yani artı yönde gidiyoruz demektir. Dolayısıyla bunun anlamı nedir? I ile j vektörünün çarpımı artı çıkar. Kural ne diyordu? Bu iki vektöre dik yeni bir vektör. Yani i ile j vektörünün çarpımı k vektördür deriz. Aynı şekilde şimdi j'den k'ya gidelim. Evet. J'den K'ya gidişte artı yön bu şekildedir. Aslında alfabetik sıra gibi düşünelim bunu. X, Y, Z'den X, Y, Z diye gidiyoruz ya. I, J, K. I'den J'ye gittik artı. J'den K'ya gittik artı. Dolayısıyla J vektörü ile K vektörünün çarpımı arkadaşlar bu iki vektöre dik bir vektör olan I vektörüdür. Yani artı I vektörü olarak karşımıza çıkar. Biraz daha dönelim. Şimdi K'dan i'ye gidelim arkadaşlar. Evet. Artı yönümüz de bu şekilde. K vektörü ile I vektörünün çarpımı K'dan i'ye yön bu şekilde artı olduğu için bu iki vektörü dik yeni bir vektör olan artı J vektörü olarak karşımıza çıkacaktır. Bu şekilde derli toplu olarak bakarsak i'den J'ye bu şekilde artı, J'den K'ya bu şekilde artı ve de K'dan i'ye bu yönde artı olarak çıkacaktır karşımıza. Şimdi artıları bitirdiysek eksilere geçelim arkadaşlar. Şöyle geçelim.
Evet. J'den i'ye gidersek arkadaşlar bu durumda az önceki artı yönün tersi olan eksi yönüne gideceğizdir. Bu durumda arkadaşlar bu iki vektöre dik yeni bir vektör karşımıza çıkacaktır. Ama nasıl? Eksi k vektörü çıkacaktır çarpımımızın sonucu. Yani vektörel çarpımlarda vektörün ifade ediliş sırası çok önemlidir. J'den i'ye gidiyorsak, yani J çarpı i diyorsak yön eksidir. Bu durumda karşımıza sonuç olarak eksi k vektörü çıkacaktır. Şimdi K'dan J'ye gidelim arkadaşlar. Evet. Yönümüz bu şekilde. K'dan i'ye az önce bu şekilde bu yönde artıydı. Şimdi K'dan J'ye bu şekilde eksi diyoruz ve de çıkacak sonuç arkadaşlar eksi i vektörü olacaktır. Gördüğünüz gibi K çarpı J vektörünün çarpımı eksi i vektördür. İsterseniz şuradan bakalım. Evet. K çarpı J eksi olduğu için sonuç eksi i vektörü. Aynı şekilde şimdi i'den K'ya gidelim arkadaşlar. Evet. Yönümüz bu şekilde eksi i çarpı k vektörünün çarpımı arkadaşlar eksi j vektörüdür. Bu şekilde i çarpı k'nın çarpımı eksi j vektördür. Sonuç eksi çıktığı için karşımıza bu iki vektöre dik yeni bir vektör çıkacaktır. Ve vektörümüzün işareti de eksi çıkacaktır arkadaşlar. Evet, buraya kadar ifade ettiklerimiz iki tane birbirine dik vektörün vektörel çarpımı konusuydu. Peki aynı yöndeki vektörlerin vektörel çarpımı ne olacak? Arkadaşlar i çarpı i'nin vektörel çarpımı sıfırdır. Yani aynı yöndeki birim vektörlerin vektörel çarpımı sıfırdır. Aynı şekilde j çarpı j'nin çarpımı sıfırdır. K çarpı k'nın vektörel çarpımı yine sıfırdır. Dolayısıyla birbirine dik vektörlerde şimdi anlattıklarımızı göz önüne getirirseniz, dikkate alırsanız arkadaşlar çok zor değil. Sonuçta artı yönü bildiğimiz an, bellediğimiz an iş neredeyse yarı yarıya bitiyor. Gerisi işlem hatası yapmamaktan geçiyor. Videomuzu izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalınız. Derslerinizde başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın.